Mert arabanın camından şehri son kez izlerken içi burkuluyor ama merak da ediyor. Köye vardıklarında Mert eski taş evleri ve yeşil tepeleri görünce şaşırıyor. Burası çok farklı. Bahçede dolaşırken Demet elinde tahta flütüyle beliriyor ve Mert'e gülümseyerek merhaba diyor. Demet köyün gizli yerlerini göstereceğini söyleyince Mert'in içindeki macera ateşi yanmaya başlıyor. İkili ormandaki eski değirmene doğru yürürken Mert biraz korkuyor ama Demet'in cesareti ona güç veriyor. Değirmende mahsur kalan yavru kediyi görünce Mert cesaretini toplayıp tırmanmaya karar veriyor. Mert dikkatli adımlarla tırmanırken Demet aşağıdan yol gösteriyor ve cesaretlendiriyor. Sonunda kediye ulaşıyor. Yavru kediyle güvenli şekilde yere inen Mert'in yüzü gururla parlıyor. Korkusunu yenmeyi başarmış. Eve dönerken anne baba Mert'in macerasını dinliyor ve oğullarının cesaretinden gurur duyuyorlar. Mert yıldızlara bakarak düşünüyor. Köy hayatı sandığından çok daha heyecanlı olacak ve artık cesareti var. Mert arabanın camından şehri son kez izlerken içi burkuluyor ama merak da ediyor. Köye vardıklarında Mert eski taş evleri ve yeşil tepeleri görünce şaşırıyor. Burası çok farklı. Bahçede dolaşırken Demet elinde tahta flütüyle beliriyor ve Mert'e gülümseyerek merhaba diyor. Demet köyün gizli yerlerini göstereceğini söyleyince Mert'in içindeki macera ateşi yanmaya başlıyor. İkili ormandaki eski değirmene doğru yürürken Mert biraz korkuyor ama Demet'in cesareti ona güç veriyor. Değirmende mahsur kalan yavru kediyi görünce Mert cesaretini toplayıp tırmanmaya karar veriyor. Mert dikkatli adımlarla tırmanırken Demet aşağıdan yol gösteriyor ve cesaretlendiriyor. Sonunda kediye ulaşıyor. Yavru kediyle güvenli şekilde yere inen Mert'in yüzü gururla parlıyor. Korkusunu yenmeyi başarmış. Eve dönerken anne baba Mert'in macerasını dinliyor ve oğullarının cesaretinden gurur duyuyorlar. Mert yıldızlara bakarak düşünüyor. Köy hayatı sandığından çok daha heyecanlı olacak ve artık cesareti var.